Çok güzel kokuyor.
Şimdi dışarı kuralım hemen. Hı?
I, ı.
İyi mi? <laughs> Ağzım yanıyor. Babacım rakımda gözün mü var? Bu bayağı domatesli levrek gibi ya.
Hmm.
Bugün bize ne yapıyorsun Ceruş Hanım? Onu soruyorum sana.
Öyle mi? Dur saçımı başımı düzelteyim.
<laughs>
Bu kadar sarımsak yeter.
Sarımsak yeter mi?
Ben zaten yapıyorum ama yemiyorum. Sana veriyorum bunları. Neyse.
Bunları biraz daha küçük mü yapsan acaba? Tadı çıkıyor mu öyle?
Böyle diyor ama. Bunu şeye kaldırsana buzluğa.
Hmm, tamam. Buzlu ama.
Hmm. Yakıyorum.
Altını yakıyoruz.
Şu arkada yapayım. Buradan çok sıcak hava geliyor da sapı yanmasın bunun ya. Hı, tamam.
Onlar cızırdayacak mı?
Bunlar bir cızırdayacak, evet. Şimdi bunlar şeker domatesler daha küçük olduğu için o ikiye bölüp de yapmıştı. Ben çeri domatesi böyle dörde bölüp de yapıyorum o yüzden.
Hepsini koyacağım mı onların?
Evet.
Bu bayağı domatesli levrek gibi ya.
Hmm. Yeter.
Normalde bu kadar mıydı? Onu ver de ben yiyeyim bari.
Onu birlikte yemedi al. Yarı yarıya. Bunu ben. Hmm.
Güzel. Tuzlasak iyiymiş.
Çok güzel.
Evet, şimdi cızırdamaya başladı. Evet, levrekler böyle fileto şeklinde. Bu yıkanıyor mu peki?
Şöyle.
Doğru mu sence bunu yapman?
Bir yıkıyorum yine balığı, evet.
Ne olur ne olmaz diye. Bu şu an şey gibi oldu ya. Kapama gibi oldu. Domatesleri kapattım.
Ha şeyi unuttum ben söylemeyi. Limon da var. Limon esas şeyi bunun.
Hmm.
Bir tane limon sıkacağız.
Limon nereye koyacaksın?
Üstüne sıkacağız.
Sıkacağım.
En son biraz böyle kızaracak, şimdi altını açacağız. Limon sıkacağız. Tereyağı koyacağız ve bitecek.
Altını açıyoruz ve kızarmasını bekliyoruz.
Bu çöp.
Zaten hemen cozurdamaya başladı.
Çöp.
Çöpümüz dışarı. Balıklar kızarmaya başlarken biz de Cookie'ciye bir mama verelim. Değil mi babacığım? Acıkmışsındır sen. Bu Cookie'nin ödül maması. Bu da normal maması. Cookie şu an mama değiştirme aşamasında. O yüzden biraz fazla oldu gibi sanki bu. Heh. Evet babacığım, koydum mamanı. Afiyet olsun. Hemen de geliverdi kızım benim. Acıkmış.
Şimdi şöyle.
Kızardı mı?
Şimdi biraz da bu tarafını böyle yapacağız.
Hmm.
Sonra üstüne şey yapacağım. Limonunu.
Çabuk oldu ya.
E, hızlı ne var ki?
Balığın canı ne ki?
Canı ne bu levreğin?
İşine karışmak gibi olmasın ama çok güzel yapıyorsun.
Ha. <laughs>
<laughs>
Şimdi limon sıkıyorum.
Yarım limon mu?
Valla bir limon mu diyordu, yarım mı hatırlamıyorum ya. Şimdi yarım sıkacağım da çekirdekleri gitti. Onları alalım.
Aynen. Bu damak zevkine göre değişebilir ya. Bence.
Evet.
Şey, tuz, acı, karabiber.
Şimdi tuz atacağım. Sen bir Aa, kaşık versene Ahmetcan ya.
Bu başka bir şey yok değil mi zaten?
Şeyleri alayım, çekirdekleri.
Hemen kaşıklığımızı açalım. Bu kaşıklığımızı nereden aldın? Hemen bir ürün yerleştirme buraya. Ikea mı?
Hayır. Trendyol'dan. Nereden aldım bilmiyorum.
Trendyol'dan mı aldın? Çay kaşığı olur mu?
Olur olur. Şimdi alacağım zaten.
Bizim o limon sıkacağımız evde kaldı tabii.
Tabii. Tereyağı da bağlanmasını sağlıyormuş.
Sen normalde bu olaya karşısın ama hayırdır inşallah.
Evet ama böyle lezzet var işte.
Kocan istese koymazsın şu tereyağı.
Şimdi şurada bir tereyağı var, erisin.
Cevap ver. Kocan istese koymuyorsun.
Yemeğin tarifi bu Ahmetciğim.
E tamam. Pilavda da var o tarif.
<laughs> Yeti pilavı da koyuyorum.
Koyuyorsun da zorla.
Hayır canım, koyuyorum sen de. Az koyuyorum, çok koymuyorum sadece.
Şimdi altını kıstın gibi sanki tereyağdan sonra değil mi?
Biraz evet. Böyle bir çeksin.
Tamam. Patateslerimiz. Atacağız mı?
Hayır dur. Şunu bir şey yapacağım.
Buzluğa mı?
Ee, buzluğa değil de şeye. Boşta kabımız yok mu hiç?
Var arkada. En arkada. Boş olduğu için en arkaya koydum.
Ha, şuna koyacağız onu, tereyağı. Sığar mı?
Evet, burada bir dipnot. Karavan buzdolabında buzdolabını açık bırakmayın. Yoksa aşırı yüklenme yapabilir.
Tamam Ahmetciğim.
Kamu spotu geçilmiştir. O ona sığmadan bence kes. <laughs> Seni sinir ediyor muyum şu an? Yani evet. Geometri bilgini sorgulamış olduk burada.
Tamam işte artık.
Tamam da yandan niye kestim? <laughs> Hadi bakalım.
Kapanır değil mi?
Sığacak mı bilmiyorum. O çünkü içe bükey.
Dur.
Geometri. <laughs> Biraz daha koy balığı. Ceruş. Sığmıyorsa. Ya da başka bir yerde ayır. Sabah yeriz. Çok bastırma bastırma yazık.
Tamam işte oldu ya. Kapat.
Sinirlendirdik. Tut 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 dırı dırı dıt dırı dırı dıt. Bunlar da Ceruş Hanım'ın yaptığı şureler. Yummy.
Patateslerimiz de burada. Fırınımızda oluyor.
Ekmek ister misin yanında?
Vallahi Cevriş, ekmek istemeyebilirim ya. Bandıracak bir şey var mı? Yok.
Suyu.
Suyu olur. Bir tane.
İkimize de birer dilim.
Hmm.
Fırına koysana bunu.
En son koymayalım bunu da.
Şimdi koy, oldu işte balık.
Ha, oldu mu?
Hı hı.
Açalım o zaman. Attır bir üstte.
Tamam.
Ha, patatesler de bak olmaya başladı ha. Kapattım ama. O zaman dışarıya mı kuracağız? Ben rakımı koyayım.
Evet.
Bardak bardak bardak. Minik bir rakı bardağı istiyorum buraya. Şuraya sığacak böyle. Çay bardağıyla tad, tad alamıyorum.
Alalım sana minik bir rakı vardı.
Evet. Büyük bardakla olmuyor. Sevmiyorum artık.
Tamam. Minik rakı vardı. Hemen yaparım.
Evet. Buzlarımız da hazır.
Dur anneciğim. Şunu açayım.
Ekmekler. Ekmek kokusu bu.
Ekmek kokusu ama hemen yanmaz ya.
Babacım rakımda gözün mü var? Tadına bak.
Neyse yanımıza götürelim.
Ee, yarısı bitti bile. İyi, tabaklarına çok güzel. Nereden aldın acaba? <laughs>
Balığa balık konseptli tabağı.
Evet.
Seviyorum böyle şeyleri.
Nereden aldın? Marketten almıştım bunu.
Ama bak dağılıyor.
Balık dağıldı.
Yapacak bir şey yok.
Çok mu pişti yani? Hı?
Bilmem. Bu dağılmadı dedim ve o da dağıldı. Şimdi şöyle sularından koyalım.
Balığa limon sıkılmaz derler ama. Bunda sıkılıyor.
Bunun sosu öyle ya.
Hmm, Ben severim canım limonlu şey balıkta. Limon tuz. Hazır mıyız? Harika.
Ee,
Göster bakalım tabağını.
Çok güzel kokuyor.
Şimdi dışarı kuralım hemen.
Ekmeği alacağım şimdi.
Evet, ekmeğimizi alalım. Maşa vereyim mi?
Hı.
Ceren maşa vereyim mi diyorum, elini yak. Balığın üstüne koyayım mı? Nereye koyayım? Eli yandı.
Bilmiyorum.
Onu nereye koyacaksın?
Neyi?
Altlık hazırla da ilk başta. Aşkım o altlık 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 onu buraya koy.
Bir dakika Ahmetcan ya.
Mutfakta kadınların işine karışılmaz. Ha, mantıklı. Dur yardım edeyim ben sana.
Yok bu oldu mu ona bakalım önce. Olmuş.
İstiyorsan üstünü açayım iki dakika.
Hayır olmuş.
Hı?
I ı.
İyi mi? <laughs> Ağzım yanıyor.
Merhaba. Yok hayır.
Tamam. Harika. Oha, tadı çok güzel yalnız ha. Ne koydun? Kekik mi koydun?
Hı. Kekik.
Afiyetler olsun. Şimdi taşıma sırası benden. Hemen. Ha şöyle yapalım. Ben kapıyı yarım açayım. Bir dışarı çıkmasın. Sen bana ver, olur mu? Hayır babacığım, kalıyorsun. Hemen nasıl anlıyor kapıyı kapatacağımız Keko? Evet, alabilirim. Şimdi benim tek elim olduğu için. Hemen. Sonra düzenleriz.
Bekle.
Hemencecik şöyle fıt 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 düzenlemesi sonra patatesimiz buraya. Oy, en sevdiğim. Dam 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 dam. Ee, taban birini ver. İşte. Ben yerim onu, sıkıntı değil. Üfledim. Üf. Ellerinize sağlık. Balıktan bir şey alın bakalım. Sonra kapatalım.
Salata yaptım kendime.
Biranızı da açmışsınız ya, hamile hamile olmuyor mu?
Açmadım, ben açacağım.
Alkol free.
Alkol yok.
Olmuş mu?
Çok iyi.
Başarılı yine her zamanki gibi.
Ben bu tarife ekleyeyim bir de. Yani esas kimden yaptığımı da görün.
Hmm, aşağıya ekleyebilirsin.
Evet. Onu da görmüş olurlar.
O zaman afiyet olsun deyip şöyle bahçemizi gösterip kapatalım. Aa, ışıklarımız yandı.